Evet, on birinci soruyla devam ediyoruz. A B C üçgeninde B A C, yani şu açı A B C'den A B C şuradan büyükmüş. O halde ondan küçük olması gerekiyor şu kenar. Değil mi? A C kenarının ondan küçük olması gerekiyor. Çünkü büyük açının karşısında büyük kenar bulunur. E, A açısı büyükse B'den demek ki ondan küçük olacak. Güzel, devam ediyorum. Bir de ikinci eşitsizliğimi kullanalım. İki kenarını vermiş. O halde bunu bulmak için, şurayı bulmak için, A C'yi bulabilmek için ikisinin toplamı yani on sekiz ve ikisinin farkı mutlak değerde de yazabilirsiniz. iki neyi verecek? A C kenarımın uzunluğunu verecek. Yani iki ile on sekiz arasında. E ben bir de şeyi biliyorum. Ondan küçük olması şartını biliyorum. O halde iki A C on aralığındadır. O halde kaç farklı tam sayı değeri almış diyor. Ben buna üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzu yazabilirim. yedi tane değer almış oluyor.